Sayın Mustafa Sarıgül, daha önce de sizinle ilgili bir video yayınlamıştım. Sizi övmüştüm. Yine övelim. Severim sizi çünkü. Dürüstlüğünüze de inanırım. Ama şu genel af hayalini bırakın. Çünkü siz bu hayali kurdukça boştan yere mahkum yakınları da kuruyorlar. Şu siyasi ortamda genel af falan gelmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Bir şeylerle uğraşmak istiyorsanız bakın hemen önünüzde dörtte dörtlerle otuz bir Temmuz var. Elde edilebilecek şeyler bunlar. Ehliyet affı var, disiplin affı var. Lütfen bunlarla uğraşın. Öyle hayal peşinde koşmakla olmuyor bu işler. Dediğim gibi siz hayal kuruyorsunuz ve güvenilir bir adam olduğunuz için insanlar da hayal kuruyor. Çıkmaz kardeşim, genel af menel af çıkmaz bu ülkede. Hepimiz biliyoruz bunu. Hepimiz biliyoruz. Geçen bir tanesi bana yazmış, sen ne konuşup duruyorsun be, biz genel af istiyoruz. İste kardeşim, istemekle oluyorsa iste ya. Ben de Ferrari istiyorum, olmuyor işte. He? Ferrari istiyoruz, altımızda Opel var. Gel değiştirelim diyelim o zaman. Ben Ferrari'yi istiyorum, onu bana ver diyeyim, sen Opel'i al diyeyim. Değiştirelim. Oluyor mu? Ben elimdeki Opel'e bakarım kardeşim. Sen de elindekine bak. Kazanabileceğin haklara bak. Dörtte dörde bak. otuz bir Temmuz'a bak. Disiplin affına, adli sicil affına, ehliyet affına bak. Çek yasasına bak. Öyle ulaşamayacağınız şeyler, hedefler koyarsanız her zaman hüsrana uğrarsınız. Geçen dediğim gibi insan umutla yaşamaz. İnsan gerçeklerle yaşar. Günün sonunda hep gerçekler vurulur senin yüzüne. Ben şöyle umut etmiştim. Olmuyor o iş. O iş olmuyor. Bakacaksın ne olabilir? Realist olacaksın. Diyeceksin ki ben buradan ne kazanabilirim? Tamam. Ben buradan ne kazanabilirim? Önüne bir iş geldiğinde bu işin tamamını sana vermeyeceklerini düşünüyorsan ne yaparsın? Dersin ki ha ben de bari işte şu kısmını yapayım. Önüne pasta konduğunda o pastanın tamamını sana yedirmeyeceklerini bildiğine göre Aynen öğrenciler gibi. Aynen öğrenciler gibi. Üniversite sınavına girerken kendi kapasiteni bilmeden ODTÜ seçimi yaparsan aldığın puana rağmen bu umut olmaz kardeşim. Bu gerizekalılık olur. Bu gerizekalılık olur. Böyle umut olmaz. Umut nedir? Geldiğin puana baktığında yaklaşık işte mesela beş puan on puan yükseğini de yazarsın ki dersin ki ya bu sene belki puanlar düşer. Umut budur. Gerçekçi umut budur ya. Sen gidip iki yüz seksen beş puanla ODTÜ Endüstri Mühendisliğini yazarsan buna umut mumut denmez. Sen çıkmayacağını bile bile genel af istiyoruz, genel af istiyoruz dersen buna da umut falan denmez. Ve yine bir kardeşim yazmış. Abi o kadar indirim bekliyorduk işte ya, eşim de çok umutlanmıştı bilmem ne. Bin kere dedim, bin kere. Kendiniz umutlanıyorsanız bile cezaevindekilere şunu söylemeyin. Söylemeyin. Onlar iyice çöker dedim. İyice çöker dedim. Sakal da var da dinleyen yok. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Öbürü diyor benim çocuğum evde ağlıyor ne zamandır. Niye söylüyorsun çocuğa? Niye söylüyorsun? Ben en çok çocuklara üzülüyorum zaten. Niye söylüyorsun çocuğa ya? Yok baban gelecek, abin gelecek, annen gelecek bilmem ne diye. Gelince görür. Gelince görür. Çocukları umutlandırmayın, yalan uyduruyor bunlar dedim ben size. İndirim indirim yok dedim size bin kere ya. Yok. Yok. Yarın salağın biri yine bir şey uydurur. Yine ararsınız içerideki garibana. Aa böyle bir şey varmış dersiniz. O ona söyler, o ona söyler. İçeride zaten iki dakikada duyulur o. Sen bir kişiyi değil o içerideki bin kişiyi umutlandırıyorsun bir de. Onun da vebali var. Kendin inanıyorsun, inan kardeşim. Ne çocuğuna söyle, ne de içeridekine söyle. Benim size tavsiyem. Böyle emir gibi konuşuyorum, kusura bakmayın da. Özellikle ben o çocuklara çok acıyorum yani. Vallahi moralim bozuluyor. Bazen böyle fevri konuşuyorum, kusura bakmayın. Görüşürüz.